Hekimoğlu Döküm Şirketler Grubu Başkanı, aynı zamanda KCT 1461 Futbol Kulübü Başkanı Celil Hekimoğlu ile beraberiz. Başkanım, öncelikle iş hayatından konuşmak istiyorum. Daha sonra spora geçiş yapacağız. Trabzon'un da gündemi oldukça hareketli. Trabzon Limanı'nın tartışılması, taşınması gündemde. Bu konuda tartışmalar var. Siz bir iş adamı olarak ne düşünüyorsunuz?
Yani limanın taşınması diye bir şey söz konusu olmaz. O da bir liman var nihayetinde. Doğal bir liman var ama bence de şöyle olması lazım. Yani Arsin'de bir yatırım adası düşünülüyordu biliyorsunuz, hiç yapılmadı ama benim de gönlüm o yatırım adası sanayi bölgesi olacaktı. Onun önünde bir konteyner gibi büyük gemilerin yanaşacağı bir liman, mevcut limanın da turizm amaçlı kullanılması olabilir. Benim görüşüm o olur. Yani bu komple kaldırmanın bir anlamı yok bence. Ticari amaçlı liman Arsin'e taşınabilir. Organize yapılacak bölgenin önüne. Ki onda yapılıp yapılmayacağı belli değil ama eğer yapılacaksa, ama mevcut limanda güzel bir yatırım var orada. Orada turizm amaçlı kullanılabilir.
Ticaret hayatını etkiler mi orada olası bir taşınma?
Tabii yenisi yapılmadan olmaz zaten. Kolay değil yeni bir liman yapmak. Yani bunlar çok önce yapılan, erken yapılan konuşmalar bence. Ya şu an limanı kaldıramazsın. Biz mesela Hekimoğlu firması olarak oradan gemi konteyner taşımacı yapıyoruz. Nerede yapacağız bunları? O çok erken tartışmalar. Bunlar bence Trabzon'daki arkadaşlar gündem bulamıyorlar. Böyle fuzuli gündemle uğraşıyorlar. Şu an bunlar tamam boş, boş konuşmalar, boş tartışmalar yani.
Bir de iş hayatınızı sormak istiyorum. Çünkü yeni yatırımlarınız da devam ediyor. Spora katkınızın yanında iş dünyasına da katkılarınız var. Hekimoğlu Şirketler Grubu'nun bundan sonraki yol haritasını sormak istiyorum.
2024 hem 25 çok durgun geçti. Hem Türkiye hem Avrupa'da işler bayağı durgun. O yüzden yatırımları tamamen durdurduk. Bu süreci geçirmeye çalışıyoruz. Bütün dünyada global bir kriz var. İnşallah 2026 iyi olur diye bekliyoruz. O yüzden gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Biz ihracatçı olarak döviz kuru hiç yükselmediği için buradan muzdaripiz. Ama hükümet de kur arttırmayıp enflasyonu dizginlemeye çalışıyor. O da kendi çapında haklı. Biz de kendimize haklıyız. Yani sıkıntılı bir süreç geçiyor. İnşallah en kısa zamanda tekrar işlerimiz canlanır.
Peki başkanım, sosyal medyayı aktif kullanan ve taraftarlar ile iletişimde olan, sürekli konuşan, cevap veren.
Çok konuşuyor muyum ben sosyal medyada ya?
Ya yok, taraftar en azından cevap veriyorsunuz.
Az mı acaba? Az. Evet.
Bir etkileşim var orada.
Evet. Bilgilendirmek için yapıyorum onu. Evet.
Geçtiğimiz günde bir paylaşım yaptınız. Yeni nesil hocaların vizyonunun top bizde kalsın mantığında olduğunu, bu nedenle onlarca gereksiz pas yapıldığını ifade ettiniz.
Evet. Doğru. İddialıyım bu konuda.
Türkiye'de özellikle alt liglerdeki zeminlerin pas oyununa uygun olmadığını belirttiniz.
Doğru.
Baktığınızda bugün de Olcay Şahan'la birlikte anlaşma sağladınız. Bu anlamda taraftarları önümüzdeki süreçte nasıl bir KCT 1461 Trabzon FK bekliyorsunuz?
Şöyle, o mesajı ben tamamen genel yazdım zaten. Birini hedef alarak yazmadım. Şöyle söyleyeyim ben. Şimdi yeni bir sistem çıktı hocalarda. Birçok hoca bunu yapıyor. Top bizde kalsın diyor.
Tamam top sende kalsın ama şöyle bir durum var. Yani bu metodu kim yaptı? Barcelona yaptı. Paris Saint-Germain yapıyor ama onların oyuncuları bunu yapabiliyor. Şimdi senin oyuncuların bunu yapamıyor zaten. Yani senin oyuncun kaleciden top alacak, 20 pas yapacak karşı kale. Öyle bir takım yok Türkiye'de şu an. Hele bizim ligde hiç yok. O yüzden herkes oyuncu kalitesine göre bunu yapması lazım. Ama kimse haddini bilmiyor. Ben top bende kalsın. Ne oluyor bunun sonunda biliyor musunuz? Ben de yıllardır futbol adamıyım yani. Kaleciden stoper top alıyor, gene kaleci atıyor. Diğer stoper atıyor, tekrar kaleci atıyor. Ben bizim şu an maçlarım, bizim takım da buna dahil, maçlarımızın yarısı kaleciyle stoper arasında geçiyor. Otomatikman oyun kirleniyor, kötü bir oyun çıkıyor ve taraftar maça gelmiyor. Yani taraftar geldiği zaman keyifli maç seyretmek istiyor. O yüzden bu çok yanlış bir algı bana sorarsanız. Diğer tarafta biz mesela geçen hafta Mardin'deydik. Mardin'in sahası sentetikti ya. Orada nasıl pas yapacaksın ki? Çıkamıyorsun zaten sahadan beraber. Mesela Mardin Spor ne yaptı? Haddini bilerek oynadı bize karşı. Alıyor stoper topu, direkt forvetten yaratıyor topu karşı karşıya. Yani haddini bilerek oynamak lazım. Bizim Türk futbolu hele ikinci ligde, üçüncü ligde öyle ayaktan pastan karşı kaleye gidemez. Ama bizim hocalarımız mucize yapmaya çalışıyor. İşte sonuç ortada.
Peki söz konusu Trabzonspor olunca hiçbir zaman sorumluluktan kaçmıyorsunuz. Takımımızın transfer dönemi devam ettiği süreçte Trabzonspor'un Black Card kampanyasına da ciddi bir destek oldunuz. Hatta ilk üçte diyebiliyorum sizi. Şehir için gerek istihdam noktasında gerekse tesisleşme noktasında ciddi yatırımlarınız var. Ama taraftar stadyuma gelme noktasında sıkıntı çektiğinizi görüyoruz. Biraz önce siz de zeminden şikayet ettiniz. Aynı sorunu Trabzonspor Kulübü de yaşıyor.
Evet, doğru.
Şu anda baktığınız zaman son iki maçını 13-14 bin kişiye oynadı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz veya size bir özel bir soru olarak yıllardır bu sistemin içindesiniz, ligdesiniz. Kırgın olduğunuz isimler var mı destek konusunda?
Ya şöyle, bu bir kere tribün desteğinden en çok muzdarip kulüplerden bir tanesi biziz. Ben şimdi her gittiğim deplasmanda mesela Bursa'ya gittim 42 bin seyirci. Mardin'in stadı 6 bin, 6 bin sahada vardı, 6 bin dışarıda vardı. Her yerde böyle çok ciddi seyirciler var. Bizde bir sıkıntı var. Biz o kadar kötü bir takım değiliz ama bizde seyirci gelmiyor. Şimdi Trabzonspor'da gelmiyor. Böyle baktığı zaman demek ki Trabzon genelinde bir sıkıntı var. Yani bu nedir ben de bilmiyorum çok fazla. Evet, bizim takım bu sene çok başarılı değil, gelmeyebilir. Onu anlarım ama Trabzonspor şu an ligde ikinci sırada. Niye seyirci gelmiyor Trabzonspor maçlarına? Bence gayet de başarılı Trabzonspor. Benim kriterime göre Trabzonspor ilk dörtte olduğu sürece başarılıdır. Yani sen şimdi Galatasaray'ın üstüne çıkacak halin var mı? Senin tüm bütçen adam bir tane oyuncuya vermiş. Yani Trabzonspor taraftarı bunu kabullenmeli. Yani Trabzonspor yarışıyorsa yanında olmamız lazım. Tribüne doldurmamız lazım. Ama sıkıntı var ya, ve bilet fiyatı çok uygun Trabzon'da yani şu an. Tamam ekonomi falan diyeceğiz ama Trabzonspor'daki bilet fiyatı çok uygun. Bizim maçta biz kimse para almıyoruz. <laughs> Yani sembolik bir 20 lira diyoruz ama para sormadan para da almıyoruz. Gelmiyor insanlar yani. O yüzden tabii kırgınım. İsimlerle işimiz yok yani. Bu genel bir sistem sadece.
Ben biraz önce sordum.
Evet.
Olcay Şahan Hoca'ya sordum. Bir başkan olarak Olcay Şahan'dan beklentileriniz nelerdir?
Ya iyi futbol oynatmasını istiyorum. Tribüne hoş gelen, taraftarın beğendiği futbol oynatmasını istiyorum. Ben Olcay Şahan'ı tercih etmemizdeki en büyük sebep şuydu. Trabzon'da çok sevilen bir insan Olcay Şahan. Kamuoyunda bir karşılığı vardı yani. Ayrıca geçen sene bizim yine grubumuzda Altınordu hocasıydı. Ben gittim İzmir'deki maça. Bize karşı çok üstün oynamışlardı ve bize 3-1 yemişlerdi bize. Yani hocayı ben beğenmiştim. Oynattığı oyunda çok pozitif bir oyundu. Çok başarılıydı. Geçen sene playoff'ta yarı finalde Batman'a kaybettiler. Batman'a geçse finale çıkacaklardı. O maçı da 90+7'de 7 golle 1-0 kaybettiler. Deplasmanda 1-1 kaldılar. Oldukça başarılıydı. O da buraya gelmeyi çok istiyordu. Yani ben biliyorum Olcay Hoca'ya birincilikten iyi bir takımdan teklif geldi. O bizi tercih etti. Otomatikman iki seven buluşmuş oldu bu arada. İstenerek yapılan bir organizasyondu. İnşallah iyi olur.
Hayırlı olmasını diliyoruz.
İnşallah.
Şu anda KCT 1461 Trabzon FK'nın vizyonuna baktığımız zaman geçtiğimiz senelere nazaran bir değişim var. Çünkü geçtiğimiz sezonlarda, ilk sezonlarda diyelim ya da Batuhan, Burhan Eşer gibi tecrübeli isimler sonrası Trabzonspor'dan kiralık oyuncular kadronuza katmıştınız. Son dönemlerde ise tamamen bir gençleşme operasyonu söz konusu.
Evet.
Bu vizyonla alakalı neler söylersin?
Şöyle yani ekonomik olarak bu şartla çıkamıyoruz. Çok net, çok ciddi maliyetler var. Çok ciddi bütçeler var. Bunun yanında çok durgun bir ekonomi var. Biz çok zorlanıyoruz şu an. Bizim kulübümüze bir kere hiçbir destek yok. Yani çok az. Biraz sağ olsun Ahmet Metin Genç Başkanımız ufak bir destek veriyor bize. Allah razı olsun ondan. Yani elini taşına koyan bir o var. Bir ana sponsorumuz KCT İnşaat var. O bize güzel bir destek veriyor. Ondan da Allah razı olsun. Cengiz Tosun, Kemal Tosun kardeşlerimden. Bir de yönetim kurulumuzun bir gayreti var ama bunlar bütçemizin 1/4'ünü bile oluşturmuyor. Hepsi. Onun üzerinde bütün yük Hekimoğlu ailesine kalıyor ve biz çok zorlanıyoruz. Ben çok şunu açıkça söyleyeyim. Önümüzdeki sezon ben de kulüp başkanlığını bırakacağım. Bir abi arkadaşımızı kulübün başına getireceğiz inşallah. Onu arıyorum şu an. Ve daha genç bir kadroyla yarışacağız.
Bunun nedeni ne bırakmanızın?
Yoruldum artık yani.
Yoruldunuz mu?
Çok ağır. Ekonomiden yoruldum yani. Buna para dayanmıyor bu işe. Benim olduğum yerde şampiyona hedef olması lazım.
Buradan şunu mu anlamam gerekiyor? Satılacak mı 1460?
Hayır, satabilsem hemen satacağım. Ben geçen sene çok uğraştım. Şunu satmaktan ziyade satsan kimse almıyor zaten. Şu an Türkiye'de satılık 50 tane kulüp var. Ben dedim ki kulübü böyle Trabzon'un iyi iş adamlarından böyle 5-6 hisse yapalım. Yani %20, %25 kişi yaparsak dedim Trabzon'da. Ben de başkanlığı bırakmak şartıyla bunu konuştum. Çok değerli iş adamlarla konuştum ama herkes ekonomiden yakındı ve kimse girmedi bu işe. Önce onu deneyeceğim. Ortak yapıyla devam etmek istiyorum. Olmazsa kimse talip olmaz. Burada devasa bir yatırım var. Ben bu tesisler 15 milyon euro para harcadım. Ya bunu ben heba edemem yani. Yine biz bir kısım destekleyerek böyle devam etmek istiyoruz. Bu daha genç oyuncular yetişim amaçlı. Tabii hedeften daha düşüreceğiz hedefimizi. Yani daha alt hedeflerden devam edeceğiz.
Şimdi peki Trabzonspor da var işin içerisinde şu anda. Trabzonspor Kulübü ile de organik bağınız devam ediyor. Hatta şu an yönetim kurulunda da 6-7 tane sizin yetişmiş diyelim arkadaşlarınız var.
Arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımız var.
Kulüp arası bağlantıda problem mi var?
Ya orası da kendi derdine düşmüş durumda. Yani ondan da çok sıkıntılar var. Ben şimdi ne diyeyim Trabzonspor'a? Gel bana el at mı diyeceğim yani. O yüzden onu ben mazeret olarak kullanamam.
Pilot takım anlaşması vardı.
Yok ya, o işbirliği anlaşması. Pilot takım değil, işbirliği anlaşması vardı. O anlamda yapıyoruz. Altyapıda oyuncu alabiliyoruz, veriyoruz birbirimize ama yani mesela Trabzonspor bizi şampiyon yapmak için elin gövdesini taş altına koysa yapar. O da yapamıyor. Onun kendi ekonomik sıkıntıları var. Bir şey diyemezsin oraya yani. Ama Trabzonspor'a mesela şu an Trabzonspor Avrupa'da bir pilot takım arıyor. Doğru proje. O aslında onun doğrusu burasıydı. Mesela bizi çıkarsaydı Trabzonspor bize destek verebilseydi ve gerçek destek verebilseydi ama yani Trabzonspor'un elinden çıkarttığı oyunculara vererek değil. Gerçek bir destek verebilseydi bize bu takım bire çıkardı. Yabancı hakkını kazanırdı ve çok iyi bir destek yapabilirdik. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi Trabzonspor'un böyle mecburiyet yok zaten. O yüzden biz artık kendi çizgimizi kendimiz belirleyeceğiz. Dediğim gibi yani bundan da ben daha çıkamıyorum. Çok yoruldum. Önümüzdeki sezon ben başkanlıktan çıkıyorum, uzaklaşıyorum. Ama kulübü devam ettireceğiz. Ama mütevazı olarak devam ettireceğiz. Daha genç oyuncular, daha oyuncu yetişimi odaklı olacak. Belki alt liglere düşeceğiz. Hiç önemli değil. Oyuncu yetişimi odaklı ama bütçeyi en az %50 düşeceğim yani.
Peki bir isim değişikliği veya durum.
Yok yok, öyle bir şey yok. Yok, 1460 devam edecek. Niye? En güzel isim bizde.
Yani yine kendi bünyenizde isimler mi geçecek başa, onu sormak istiyorum.
Ha, yönetim anlamı diyorsunuz.
Hı hı, evet.
Bilemem yani. Bakacağız. Yani böyle bir yönetim kurulunu idare edebilecek, herkesin saygınlıkla kabul edeceği bir isim buluruz yani. Trabzon'da bir sürü değerli insanlar var. Böyle birini getireceğiz kulübün başına. Ha, ben de yönetimde olabilirim yani.
Peki başka?
Hiç sorun yok. Bizim öyle bir egomuz yok. Bir arkadaşım başkan olur, ben de onun yönetim kurulu üyesi olabilirim yani. Hiç sorun yok.
Yani ben şey sormak istiyordum size aslında, basketbol, voleybola girecek mi diye.
Yok yok, onlar biz buradan uğraşamıyoruz.
Ama şimdi olay çok farklı yerlere ilerledi.
Yok yok. Yok şimdi biz hep geliyorlar oraya destek ol, buraya sponsor kardeşim. Biz kendi işimizi yapamıyoruz şu an. Ekonomi durgun, çok durgun. Kimse anlamıyor ama bayağı durgun. Yaşıyorsunuz. Bak bir sürü gazete kapandı Trabzon'da.
Evet.
Herkes sponsor bulamıyor daha şu an. Yani bu şartlarda onlara bunlara yatırım yapma ihtimali yok.
Ekonomi demişken Trabzonspor'a da geçelim istersen. Orada da son yılların en büyük, hatta Trabzonspor tarihinin en büyük satışı gerçekleşti.
Doğru, doğru.
Uğurcan Çakır satıldı. Önce bunu sormak istiyorum. Bir de transfer politikasını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bir kere Uğurcan'ın satışı olmasaydı Trabzonspor yönetenler Trabzonspor'a ihanet etmiş olurdu. Yani 30 küsür milyon euroluk oyuncu sen satmasaydı ihanet etmiş olurlardı. Doğru ve başarılı bir karar. Tebrik ediyorum yönetim kurulunu. Sayın Başkan'ın başarısıdır. Yani iyi bir satış politikası izlediler. Uğurcan'ı tam değerine sattılar. Uğurcan onu ederdi. Ben çok sevdiğim bir kardeşimdir. Uğurcan'ın ben hem milli takım hem Trabzonspor kendi imzalı formaları en güzel odamda en güzel saklıyorum onları. Benim kalbimde hala. Bazen taraftar böyle yanlışlar yapıyor, küsüye daralıyor ama Uğurcan Trabzon hizmetini en iyi şekilde yapmıştır. Hem kalemizi en iyi şekilde korumuştur hem de Trabzonspor çok ciddi bir para bırakarak da gitmiştir. Bence Uğurcan'ı biz kalbimize taşımamız lazım. O bir. Onun da transfer politikası, gençleşme politikası doğru ama o gençlere verilen para yanlış. Yani 5'er milyon euroluk oyuncular değil de Trabzonspor'da 500 bin euro, 1 milyon euroluk genç oyuncularla devam etmesi lazım. Ona da biraz zaman lazım. Trabzonspor'un bence scouting sisteminde hata var. Yani orayı düzeltmesi lazım. Yani Trabzonspor'un aldığı 20 yaşındaki oyuncu 5 milyon euro olmayacak.
Belçikalılar gibi, Hollandalılar gibi 300 bin 500 milyon alacaklar.
Daha önce bulacak.
Trabzonspor scouting sistemi kesinlikle çalışmıyor, onu söyleyebilirim. Orayı düzeltmesi lazım.
Onu anladık kadar daha önce bulacak. Yani bu transferden öncekisinde bulacak.
Tabii canım bunu yani adam o parlamadan onu bulması lazım. Bu doğru transfer odur.
Peki Fatih Hoca için ne dersin?
Çok seviyorum. Benim kardeşim. Çok da başarılı. Ben hep şunu söylüyorum. Yani Ersun Yanal olacağına, Abdullah Avcı olacağına Fatih Tekke olsun. Bizim adamımız onda da hiç geri değil. Hiç geri değil onda. Daha ileri olmayabilir ama hiç geri değil. Rakamı bile konuşmadan imza atmış.
Evet.
Bırak desem bugün bırakır, tazminat istemez senden. Sonuna kadar destekliyorum Fatih Hoca'yı.
Son olarak Sayın Başkan, taraftara hem 1461 Trabzon FK taraftarına hem de Trabzonspor taraftarına, çünkü sosyal medyada sizin de videolarınız sık sık dönüyor, fark ediyorsunuz, görüyorsunuzdur. Neler söylemek istersin?
Ben şunu söyleyeyim, iyi sordunuz. Bir kere takıma sonuna kadar sahip olmamız lazım. Yanında durmamız lazım. Tribünleri doldurmamız lazım. Ben aslında yönetim de bu mesajı vermesi lazım. Bence Trabzonspor 4'te olduğu sürece başarılıdır. Trabzonspor Avrupa'da olmalıdır. Avrupa Kupalarında olmalıdır. Bak 5.'yi kabul etmiyorum. Avrupa'da olan bir Trabzonspor başarılıdır. Çünkü senin ekonomi bu kadar küçük Trabzon'da. Yani bu ekonomiyle şampiyon oynayıp onların yarışma öyle kolay işler değil. Kimse boş konuşmasın. Ben artık lafımı özgürce konuşan bir insanım. Kimse hesap vermiyorum çünkü. Bence 4 Avrupa Kupası Trabzonspor'un başarıdır. Bak Samsunspor bizim yerimizi aldı. Önce bir yerimizi koltuğumuzu alalım. Ondan sonra zamanla bir şampiyonluk hedefi yapılabilir ama şu dönem çok kolay değil bütün bunlar. İkinci bir mesajım var. Rizespor'la maçımız var bu hafta. Biz Rizespor'la bu kavgaları bitirmemiz lazım. Ha Rize tarafında sıkıntı var, bizde de sıkıntı var. En azından Trabzonspor olarak biz kendi tarafımız olarak ya bir kere şu an okuyorum yine sosyal medyada yine kavgalar başladı.
Nasıl bitecek?
İşe gidiyoruz, hesap soracağız, geleceğiz. Bunları keselim ya. Trabzonlar Rize dost olmak zorunda. Biz aynı tavanın balıklarıyız. Biz dost olmak zorundayız. Bence taraftara mesajım şu. Bu işi bırakın ya. Biz kardeş yan yanayız ya. Bütün duygularımız, hislerimiz, nefsimiz hep aynı. Trabzon Rize birdir. Bunu yaşatmamız lazım. O yüzden böyle bir dostluk istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.